Dünya ikincisi. Gel. Sağ. Geç şöyle sağ. Evet, çek. Sırtını sıkıştır arkadaşlar. Evet, çıkar. Ön bileğini çıkararak, çıkararak. Heh. Evet, o şekilde. Güzel.
Karşıyla.
Evet. Yana yap presi. Yana yap şimdi. Yana.
Yüzler de azıcık gülsün de.
Bu sene 4. Dünya şampiyonluğumu elde ettim. Sol ve sağ kolda çift şampiyonluğu kazandım. Benim için en rahat turnuvaydı, öyle söyleyebilirim. Farklı bisiklet olmasına rağmen biraz stresliydim ama kendime güvenerek çıktığım için fazla zorlanmadım. Büyükler kategorisinde de yarıştığım için orada biraz zorlandım ama üstesinden geldim en iyi şekilde. Hiç pes etmedik. Dünya şampiyonasına gittik. Orada ben 21 yaş altı genç bayanlar kategorisinde 55 kilogramda sol ve sağ kolda dünya şampiyonu oldum. Sonra büyükler kategorisinde de yarıştım. Orada 3. oldum. Yarı final maçımda bir talihsizlik oldu. Yani gücüm yetmedi. Yorgunluktan dolayı da bu maç öyle gitti. Ama olsun. Ben yine elimden gelenin fazlasını yaptığımı düşünüyorum. Tüm yüreğimle savaştım, öyle söyleyebilirim. Her masaya çıktığım zaman bir geçmişimi düşünüyorum. Beni buralara ne getirdi, hangi zorluklardan dolayı ben buraya geldim. Ve tabii ki ben şampiyonluğun temellerini anneme örnek alarak attım. Onu bir kez daha dile getireyim. Dikenli yollardan geçtik takım arkadaşlarım olarak. Ama tabii ki bireysel bir spor olduğu için bu adımları tek başıma attım, emin adımlarla. Zor yollardan geçtim ama sonunda ferahlığa ulaştım yani. En sonunda yani kendi kendime değdi diyebiliyorum rahatça. Önemli olan bu bence. Benim ilk göz ağrım annemdir yani. Her şampiyonluğumu annem için armağan ederim ama burada yani ilk defa kendime de teşekkür ederim ki o zirveyi korudum. Yani korumaya da devam edeceğim.
Hedefim zaten seneye 21 yaş altı genç bayanlarda son senem. Ama benim her zaman hedefim, gözüm her zaman büyüklerdeydi. Yeri geldi üçüncü oldum. İkinciliği kaçırdım. Faulden de olsa, kendi hatalarımdan dolayı da olsa, gücüm yetmediği de oldu. Rakibim de güçlü oldu ama her zaman gözüm büyüklerde. Nasıl gençlere şampiyonlukla kapattıysam, 21 yaş altını kapattıysam büyükleri de aynı şekilde kapatacağım. İlla ki zamanında örnek aldığım insanlar oldu. Hani onların yolundan gittim. Ama her zaman antrenörüm örnek aldım. Hani her zaman kendim örnek olmaya çalıştım ki hani arkamda birçok öğrenci var, hani büyük var. Ben ne yaparsam onlar da benden görür öyle yapar. Hani bir şey yaparken 10 kere düşünüp bir kere yapıyorum. Çünkü hani idol olmak, örnek olmak kolay değil.
Yaptığım sporu çok seviyorum. 7. sınıfa gidiyordum. Davut Hoca okula seçmelere gelmişti. Onunla birlikte başladım. Antrenmanlara gelip gitmeye başladığımda daha çok sevdim. İlk gittiğim turnuva okullar arasıydı. 4. oldum. Buna daha da çok hırslanıp daha çok çalıştım. Antrenörüm çok iyi bir antrenör olduğu için bu sporu daha çok seviyorum. Ondan sonrasında okul arasında turnuva olmuştu Karadeniz bölgede. Ona da birinci olmuştum. Ondan sonra daha iyi yapabileceğimi düşünmüştüm. Sonra ilk Türkiye şampiyonasına gittim. Orada Türkiye ikincisi oldum hem sağ hem sol kolda. Çok mutlu oldum çünkü dünya şampiyonasına gidebilecektim ve bu şampiyona küçük bir şey değildi. Hani benim için de çok büyük bir şeydi. İlk gittim, sağ kolda dünya ikincisi oldum. Çok mutluyum, gururluyum çünkü ailemi, okulumu, ülkemi, bayrağımı temsil ettim. Buralara gelmemde büyük rol oynayan hocam Davut Altuntaş'a çok teşekkür ediyorum. Bu sporu daha iyi yerlerde olmak için daha çok çalışmam lazım. Ve kendime inandığım sürece bunu yapabileceğime inanıyorum. O yüzden daha iyisi olmak için daha çok çalışıyorum. Mesela her antrenmana geldiğimizde Şükrü ablanın hani antrenman salonundaki yaptığı antrenmanlar, elde ettiği başarılar hani büyük bir roldü bize. Salondaki herkes de öyle. Bize çok iyi örnek oluyor. Yaptığı başarılar, elde ettiği dereceler. Benim de hedefim onun gibi olmak, adımı duyurmak.
Okullar arası tanıtım vardı. Orada başladım. Devam ettirdim. Buradaki derecelerim vardı, birincilikler. Sonra Türkiye birinciliği vardı. Dünyada ikinci oldum. Sağda üçüncülük, solda ikincilik. İlk defa gittim. Çok heyecanlıydım. Mutluluk vericiydi. Çok üzüldüm. Ya bir yandan gurur, hani ikincilikte gurur vericiydi ama birinci olsam yani <laughs> anladım.
Bir sonraki hedefin ne?
Dünya şampiyonu olmak. Bir tanesi Şükrü ablam, bir tanesi Berat abim.
Bilek güreşini bu salona buraya gelmeden önce de biliyordum. Seviyordum yani bilek güreşi yapmayı. Davut Hocam sayesinde katıldım bu salona 2018-2017. İlk Türkiye şampiyonama Ordu'da gittim. İlk olduğundan dolayı bir şey yapamadım. Derecem olmadı ama tecrübe ettim yine orayı. Sonra çalıştık. Bölge şampiyonalarına gittim. Orada birinci oldum. Ondan sonra Türkiye şampiyonasına yine Tokat'a gittim. Orada da şampiyon oldum. Sağ kol, sol kol. Orada aldığım bir şey vardı. Bir gaza geldim orada yani. Çok iyi oldu orada. Oradan dünya şampiyonasına ilk kez gidecektim 16 yaşımda. Yurt dışına çıkacaktım başlıca. Tecrübe edecektim belli şeyleri. Ve gittim dünya şampiyonasına. Bir iki aksaklık dışında sağ kolda üçüncü oldum. Sol kolda derece yapamadım ama yine tecrübe ettim orayı. Çok güzel bir ortamdı. Birinci olmadığım için üzüldüm. Ama çok güzel şeyler tecrübe ettim orada. Artıları da vardı, eksileri de vardı. Çalışmaya devam edeceğim. Elimden geleni yapacağım. Burada örnek aldığım en büyük kişi Davut Hocam. Hem kişilik olarak hem de çalışma azminden dolayı. Çok teşekkür ederim Davut Hocam buradan.
Evet, çek. Sırtını sıkıştırmaya gerek yok. Bilek güreşi branşında Gümüşhane olarak şu anda 40 tane milli sporcumuz var. Ve bunların içinde Avrupa şampiyonu olmuş, dünya şampiyonu olmuş sporcularımız var. Tabii bizim önceleri bayan bilek güreşi takımımız yoktu. Sonra biz bir vesileyle Şükriye ile tanışmış olduk. Şükriye ile tanıştıktan sonra Türkiye'de olsun, Avrupa'da olsun, dünyada olsun güzel dereceler elde ettik. Ve ondan sonra bayan sporcu noktasında da Şükriye Gümüşhane'de güzel bir rol model oldu. Ve ondan sonra da devamlılığı geldi. Bizim 24 Kasım 3 Aralık tarihleri arasında Romanya'nın başkenti Bükreş'te yapılan Dünya Şampiyonası'na Gümüşhane olarak 11 sporcu olarak katıldık. Bu 11 sporcunun 8 tanesi bayan sporcuydu. Yani Şükriye'den sonra gelen kızlarımızdı ve bunlar da Şükriye bu yarışmada sağ ve sol kolda dünya şampiyonu oldu. Diğer kızlarımız da dünya ikincisi, dünya üçüncüsü derecesi yapan çocuklarımız oldu içlerinde. Okul okul gezdik, taramalarımızı yaptık ve 15 yaş altı Sub Junior'lar sikletinde okul sporlarında inşallah yine tekrar Gümüşhane'nin adını çok iyi şekilde duyuracağız ve ilimizi çok iyi şekilde temsil edeceğimizi düşünüyorum. Pandemi sürecini çok iyi değerlendirdik biz. Yani bir, bir buçuk yıllık bir sürede milli sporcularımızla birlikte biz antrenmanlara her gün devam ettik ve bunun sonucunda 10-14 Ağustos tarihleri arasında Tokat'ta yapılan Türkiye Şampiyonası'nda biz karşılığını aldığımızı düşünüyorum. Çünkü biz orada 24 tane madalya aldık. 24 madalyanın akabinde de biz Dünya Şampiyonası'nda milli takıma 11 tane sporcu verdik. Bu bizim için çok iyi bir rakam ve sonuçta vermiş olduğumuz emeklerin karşılığını da almış olduk yani. Başarı geldikçe ailelerin çocuklarını bilek güreşi branşına yönlendiriyorlar. Bu da bizim tabii ki hoşumuza gidiyor. Şu anda biz bilek güreşi antrenman salonunda 40-45 tane sporcuyla antrenman yapıyoruz ve tabii bu başarılar olduktan sonra salonumuz biraz bize biraz daha yetersiz kalıyor yani. Çünkü yıldızlar kategorisi, yıldızlar kategorisinden sonra normal lise çağındaki çocuklarımız, üniversite çağı ve büyükler, yani 2-3 seans olarak yapıyoruz ve 45 sporcuyla antrenman yapıyoruz.
Biraz yetmiyor, biraz giderek büyüyoruz. Bu da aslında bir anlamda hoşumuza gidiyor işte. Ne kadar çok sporcu gelirse onların içinde gereken taramaları yaptığımız zaman ilimizi, ülkemizi, yurt içinde ve yurt dışındaki organizasyonlarda çok iyi şekilde temsil edeceğimizi düşünüyorum. Türk bayrağını göndere çekip İstiklal Marşımızı nasıl okuturuz? Bizim amacımız bunları bu çocuklarımıza aşılamak yani. Ama gün geçtikçe başarılarımız kat ve kat artıyor ve bu bize daha çok heyecan veriyor. Durmayacağız, devam edeceğiz ve daha çok çalışacağız.
Yüzler de azıcık gülsün de.